Merhaba arkadaşlar, ben Ömerce Gamers TR'den Mert. Herkese merhaba. Bugün ben yine tek olarak Let's Play Minecraft videoları çekeceğim. Bu ilk videomuz olacak. Videolar rehber gibi olacak, yani ilk önce rehber gibi, sonradan o rehber ilerledikçe, işte ev yaptıkça falan daha da değişik şeyler göreceğiz. Şimdi başlayalım, hemen bir yeni dünya açalım. Yeni dünyamız Let's Play World olsun. Seed'imize ne yazalım? Seed, Bambi yazalım. Benim görmüştüm internette. Evet, bunu yazalım. O seed kısmına yeni başlayanlar oyuna seed kısmına internetten bulduğunuz haritanın seedlerini, yani haritanın seed'i demek o haritanın şeyi, kimliği gibi bir şey, yani o haritaların değişik olmasını sağlıyor. Evet, burada başladık. Şimdi ilk geceyi geçirmek için tabii ki de ağaç gerekiyor. Ağacı kesmek gerekiyor. Burada bayağı bir yaratık spawn'ı var. Yaratık demişim, mob, yani bizim işimize yarayacak şeylerin spawn'ı var. Onları sonra toplarız. İlk önce ağacımızı kesiyoruz elle vurarak. Hiçbir mod yüklemedim bu arada. Sesini biraz daha kısayım. Hiç mod yüklemedim ki şey olsun diye. Texture pack de yüklemedim. Ağaçları kesiyoruz. İlk gece için ben ev tavsiye etmiyorum, ev yapmayı. Yani zaman kaybıdır bence. Direkt bir yer bulup orayı deşeriz. Mağara gibi yaparız kendimize küçük. Orada biraz zaman geçiririz. Sonradan eve döneriz. Evet. Toplayalım biraz daha. Şimdi burada koyunlar bizim için çok iyi oldu. Ya vallahi ben bu seed'i öyle let's play çekeceğim diye şey yapayım diye, yani let's play çekeceğim işte ilk bölümde hemen koyunlar çıksın diye yazmadım yani. Bu internette görmüştüm, aklımda kaldı. Öyle yazdım. Böyle koyun, domuz falan çıktı. Yemek şeyimiz olmayacak. Ama eğer sizin oynadığınız bir seed'de, başka bir seed'de böyle hiçbir mob yoksa gene yemek bulup hayatta kalabilirsiniz. İşte ağaçlardan elma çıkabilir. Sonra işte buğday tarlası yaparsınız, çok basit. Ama genelde eğer böyle bir adada falan doğmadıysanız etrafta domuz, işte koyun, inek, tavuk tarzı şeyler oluyor. Onların etlerinden yararlanabilirsiniz.
Evet, bu kadar yeter, 19 tane. Şimdi hemen bunları şöyle yapıyoruz. Bakın buraya koyduk mu crafting'e, bize 4 tane wooden plank veriyor. Bunlarla da bir crafting table yapacağız. Böyle crafting table. Bunu herhangi bir yere koyacağız şimdilik. Ben kendime bir kazma yapayım. Bakın böyle bunları iki tane üst üste koyunca bize bir sopa veriyor. 4 tane sopa. Bunu alıyoruz. Buraya iki tanesini üst üste koyup bir kazma şekli yapınca üstüne de tabi bu tahtadan oluyor, taştan oluyor, işte demirden falan oluyor. Onlar güçlük seviyeleri ile daha güçlü oluyor. İşte demirden, elmastan da oluyor. Elmas daha güçlü oluyor tabii ki de. Şimdi bunu bir yapalım. Bir de kendime dandirik bir kılıç yapayım. Şu koyunları ve domuzları avlayalım. Kılıç da böyle yapılıyor gördüğünüz gibi. Bunu böyle koydum. İki tane de üstüne dizdim bunun aynısından. Şimdi şunu alalım. Şunları bir avlayalım. Bunların içinden yün çıkıyor. Bu yünlerden 3 tanesini kullanarak da yatak yapıyoruz. Yatakta yani gece olduğu zaman yatıp hemen sabah olmasını sağlıyoruz. Yani normal yatak görevi görüyor. Bu koyunların olması çok çok iyi oldu. Normalde fazla bulunmuyor ama dediğim gibi bu seed'i yani aklımda kaldığı için yazdım. Ama domuzlardan nankör yaratıklar. Bazen hiç et vermiyorlar. Domuzlardan da et çıkıyor. Bu etleri pişirebiliyoruz ayrıca. Oo, burada lav da varmış. Güzel. Bu lavı belki kullanırız. Bir cobblestone generator yaparız. Bakacağız. Biraz daha avlayalım ve şuraya bir evimizi yaparız şimdilik küçük. Kaçmazsa çok güzel olacak. Atalım biz bunu lava. <laughs> Oo. Ne çabuk da kırıldı kılıç. Neyse. Merhaba tavuk kardeş. Tavuk. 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 Neyse başlıyorum. Videolar yine 15 dakika uzunluğunda olacak. Şimdi crafting table'ımızı geri alalım. Oo, evet, açlığımız da bayağı fazlalaşmış. Hangi moddayım ben? Normal, evet. Normalde oynuyorum. Tabii çok koştuğum için burada ama koşalım, bir şey olmaz. Evet, işin ilk gece için yani ben en mantıklı şeyi böyle bir mağaraya böyle bir şey kazmak, yani böyle bir yere kazmak diye düşünüyorum. Bu arada şu tavukları da öldürelim de etimiz az az oldu. İlk domuzlardan çıkmadı fazla. Bunları yakalaması çok zor yani. Kılıç olsa tek de alıyorum da şimdi kılıç kırıldı.
Bu düşenler de tohum bu arada. Evet, etimiz düştü. O tohumlarla işte buğday tarlası yapıyoruz. Evet, bunu da tek de aldık ama onu önceden vurmuştuk herhalde. İşte bunları bu yaratıkların çiftliğinde yapabiliyoruz, mobların. İşte bunları buğdayla çitlerin arasını çekip işte onlarla hayvancılık yapabiliriz. Şimdi ilk önce böyle elle kazıyoruz dörtleri toprağa. Sonra da taş şey geldi mi, stone geldi mi böyle kazmayla kendimize bir yaşam alanı <laughs> yani kısa süreliğine için bir mağara gibi bir şey yapıyoruz buraya küçük. Buraya bir craftingimizi koyuyoruz ilk önce. Ya da bunu şu arkaya alalım. Hemen yolun ağzında oldu. Bunlar taş normal. Yani Minecraft'ta en çok karşılaşacağınız şeylerden biri. Tabi bunları kesince taş çıkmıyor. Şöyle bir cobblestone çıkıyor. Koyayım buraya da böyle. Bu da bunu eğer fırında pişirirseniz yine aynı bu taşa dönüyor. Yani normal kesince direkt o taş çıkmıyor. Sadece başka bir şeyle çıkıyor. Onu da sonra anlatırım. Bu da şey gravel, çakıl dediğimiz. Evet, bloklarımızı sağ tuşla koyabiliyoruz. Yer çekiminden etkilenmiyorlar. Sadece kum ve işte bu gördüğünüz çakıl yer çekiminden etkilenen bloklardan. Onları bir yere koyarsak altında bir blok yoksa hemen düşüyorlar. Ama taşlar maçlar hepsi kalıyor havada. Crafting'imizi koyalım. Şimdi kendimize bir sandık yapalım. İki tane ikili. Şunların hepsini dönüştürmeyeceğim. Belki kömür bulamayabiliriz. Şimdi sandık yapmak için buraya sağ tıklıyoruz ve 8 tane wooden plank yani tahta bloğumuz olması gerekiyor. Bunları ortası boş kalacak şekilde hepsini doldurarak yapıyoruz. Şu ortası boş kaldı. Bakın sandık. Bunu alıyoruz. Bunun yanına koyalım. Koyduk. Sağ tuşla bunun içinde istediğimiz şeyleri koyabiliriz. Mesela ben şimdi şunları bir koyayım. Hepsini bir koyalım. Tabi bu düzensiz oldu. Ben kendi normal oynadığım survival'da bayağı düzenli yapıyorum bu işi. Şimdi bir fırın yapalım kendimize. O da cobblestone'dan, yani şunlardan kazdığımız şeylerden çıkıyor. Şimdi bu cobblestone'da gene ortası boş kalacak şekilde sandık gibi taşla diziyoruz ve bize bir fırın veriyor. Bu fırını da şuraya koyalım. Buraya bir sandık yaparız yine. Bu sandığın yanına bir sandık yapınca da sandık büyüyor. Bunun iki katına çıkıyor. Şimdi şu etleri bir pişirelim. Pişirmek için şey kullanacağım, odun kullanacağım. Ya da şimdilik pişirmeyelim. Şunu bir çiğ çiğ yiyelim.
Bayağı acıktı çünkü. Bakın zehirlendi ama olsun. Şimdi ben ilk gece için şey yapmayacağım. Yatak yapıp uyumayacağım. Çünkü siz yatak yapamayabilirsiniz. Kendimi sizin yerinize koyacağım. Şimdi ilk önce bir kapı yapalım buraya. Kapı için tabii ki de 6 tane gerekiyor. Bunu da bu 6 tane şeyi ahşap kalısı şu sol ya da sağ dikey sıra boş kalacak şekilde diziyoruz. Şu şekilde kapı gibi. Böyle. Bakın kapı verdi. Şu taraf ya da bu taraf boş kalacak şekilde diziyoruz. Böyle 6 sıra. 6 tane bize bir kapı veriyor. Bu kapıyı da koyduk mu böyle bir kapı, yani bizim böyle küçük bir kulübemiz oluyor. Sağ tuşla kapatıp açabiliyoruz. Şimdi ilk gece için hemen madene girişiyoruz. Yani girişiyorum ben eğer yatak bulamazsam. Hemen yani şuradan şöyle bir dümdüz bir ya aşağı kazarım ama yani ya da evet aşağı kazalım. Belki bir mağara, cave buluruz. Oradan gerekli şeyleri alırız. Evet, benim kazma stilim böyledir. Yani böyle merdiven tarzında. Buraları sonradan merdiven koyabiliriz. Ama şu an fazla taşımız olmadığı için merdiven yapmıyorum. Tabi bu tahta kazma birazdan kırılacak. Bu yaptığımız taşlardan bir kazma yapacağım. Şu an güvendeyiz. Hiçbir mob içeri giremez. Yani geceleri yaratıklar çıkabiliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Bu kapı bizi koruyacak. Enderman sesi duyduk. Belki bir cave'in yanındayızdır, bilmiyorum. Evet, burası bayağı bir şey oldu. Karanlık oldu. Belki göremeyebilirsiniz. O yüzden ben şu iki tane odundan şey yapayım. Bu eğer kömür bulamazsanız topladığınız odunları odunun üstte herhangi bir yakıcı malzeme, yani kömür olabilir, lav olabilir, tahta olabilir. Bunları böyle yakarak kömür elde edeceğiz. Biraz daha kazanma olana kadar. Evet, ilk gece hayatta kalmak için bu şekilde bir, yani hemen ağaç toplayıp, evet kazma da kırıldı bu arada. Ağaç toplayıp, bakın gece de oldu, oluyor şu olmuş hatta. İşte hemen ağaç toplayıp eğer yakınınızda bir yaratık varsa onları öldürüp şey yapabilirsiniz. Ha, kulübe yapabilirsiniz. Bakın iki tane kömür yaptı bu bize. Şimdi bu kömürlerden meşale yapacağız. Bir tane sopamız var. Bir tane daha sopa yapalım.
Şimdi bunları gene böyle üst üste koyarak sopa yapıyoruz. Bu sopayı buraya koyuyoruz. Herhangi ya da buraya koyuyoruz. Üzerine de kömür koyduğumuzda torch denilen meşale veriyor. Bir kömürde 4 tane veriyor. Şimdi bu 8 tane oldu. Hemen bunu hemen hızlıca dışarı çıkıp buraya koyalım. Ki yaratıklar yanımızda spawnlanmasın. Şuralara ışık koyalım, aydınlatalım biraz. Şimdi de taştan itemlar yapalım. Bir set dizelim kendimize. İşte kılıç, kürek, o tarz şeyler. Şunları kullanalım. Evet, şimdi ilk önce bir kılıç yapalım. Böyle kılıç şekli, altına sopa, üzerine taş. Kılıç şekli veriyoruz. Kazmayı göstermiştim zaten. Üst gene kazma şekli veriyoruz. Bunu taşlarla da yapabiliyoruz söylediğim gibi. Şimdi balta yapalım. Balta da şu şekilde. Bu böyle şey oluyor. Çapı oluyor. Altına böyle bir balta şekli yapınca da balta veriyor. Bu ağaç kesmek için. Böyle iki tane taş sopayı koyup böyle koyup üzerine bir tane taş koyduğumuzda da bir kürek veriyor. Şimdi bu kılıç bildiğiniz gibi yaratıkları öldürmek için, bu taşları kazmak için, bu da şu toprakları kazmak için, bu da ağaçları kesmek için kullandığımız malzemeler. Evet, son bir dakikamız kalmış videoda, 15 dakika olacağını da söylemiştim önceden. Bakın bu da tahtadan daha dayanıklı ve daha hızlı kazıyor. İlerleyen zamanlarda demir bulursak o daha da şey olacak. Yani altın demirden biraz daha zor bulunuyor ama yani en dayanıksız, yani tahtayla aynı dayanıklılıkta ama çok hızlı kazan bir alet oluyor eğer altına yaparsak ama yani bir çok hemen mesela başladığınız bir şeye bir dakika 30 saniye bile sürmeden kırılabiliyor. O yüzden altınları sadece ray sistemi yaparken kullanıyoruz. Ben niye buraya çıktım? <laughs> Ray sistemi yaparken kullanıyoruz ya da iksir yaparken işte değişik şeylere yarıyor. Onların hepsini evet, bakın demir bulduk. Hemen şu demirimizi toplayalım. Bu demiri böyle kazınca size demir olarak gelmiyor. Böyle demir cevheri olarak geliyor. Bak kaç tane bulduk? 4 tane bulduk. Evet, buraları hemen kapatalım. Sağ tuşla koyarak. Evet, şurayı da, evet böyle. O demiri şimdilik kömürümüz olmadığı için şey yapamıyoruz ama ben hemen size göstereyim.
Ne yapacağınızı. Demir buldunuz. Ya altın ya demir ya da altın buldunuz. Hemen geliyorsunuz fırına. Bu demiri buraya koyuyorsunuz bu cevher olarak. Altına da yakıcı bir malzeme koyuyorsunuz. Bu burada yanarak size demir bir item veriyor. Bu kadar basit. Şimdi evet, rehberin ilk bölümünü şuraya da bir torch koyayım. Rehberin ilk bölümü bu kadardı. 15 dakika olacaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ki bunların devamı gelecek tabii ki de. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.